2021 Nisan ayında aracımı TÜVTÜRK Araç Muayene İstasyonu'na götürdüm. Burada muayene yapıldıktan sonra muayene ücreti dışında 10 lira 69 kuruşluk bir ek ücret alındığını, daha doğrusu bir komisyon alındığını fark ettim. Daha sonra bunu tüketici hakem heyetine başvuru yaparak bu 10 lira 69 kuruşun bankacılık kanununa aykırı olduğunu, dolayısıyla bu 10 lira 69 kuruşun tarafıma iade edilmesini talep ettim. Tüketici hakem heyeti talebimizi reddetti. Bundan sonra akabinde tüketici mahkemesine müracaatımızı yaptık. Antalya 2. Tüketici Mahkemesi lehimize karar vererek 10 lira 69 kuruşun tarafımıza ödenmesine ne hükmetti.
Aracını muayene ettirmek üzere araç muayene istasyonuna gittiğinde kartlı ödeme, kredi kartı ile ödeme yaptığında kendisinden 10 lira 69 kuruş hizmet bedeli altında bir ücret alınmış. Bunun üzerine haksız olduğuna inanan tüketicimiz Kepez Tüketici Hakem Heyeti'ne başvuru yapıyor. Fakat Kepez Tüketici Hakem Heyeti bu paranın alınabileceği yönünde düşünceyle bu talebi reddediyor. Bunun üzerine biliyorsunuz hakem heyeti kararlarına karşı 15 gün içerisinde tüketici mahkemesine başvuru yapılabiliyor. Tüketicimiz bize vermiş olduğu vekaletle biz tüketici mahkemesine dava açtık ve tüketici mahkemesi 5464 sayılı banka kartları ve kredi kartları kanunun 17. maddesindeki yer alan iş yerleri kredi kartlı ödemelerde Tüketiciden ayrıca bir komisyon bedeli altında ücret alamaz hükmüne istinaden hakem heyeti kararının iptaline ve 10 lira 69 kuruşun tüketiciye iadesi yönünde karar aldı. Biz bu kararı icraya koyduk ve icra marifetiyle ödemiş olduğumuz parayı ve mahkeme masrafları da dahil olmak üzere geri aldık. Ana para 10 lira 69 liraydı. Mahkeme masrafları, mahkemeden kaynaklanan avukatlık ücretleriyle birlikte 113 lira geri aldık. Yaklaşık hakem heyeti aşaması 5 ay, tüketici mahkemesi aşaması da 2 ay içerisinde, yani 7 aylık bir süreçte paramızı geri almış olduk. Öncelikle burada itiraz etmeleri gerekir ki burada biz araç muayene istasyonunun resen artık bu haksız uygulamaya son vermesini ve geçmişte almış olduklarını da geri iade etmesi gerektiğini ve iade etmesini bekliyoruz. Tüketicimiz burada itirazını yapabilir. Buna rağmen ısrar ederlerse, ödemeyi yapmış olurlarsa öncelikle firmaya bir mail atsınlar. Ben şu tarihte yapmış olduğum muayenede şu kadar ücret ödedim. Bunu tarafıma şu hesabıma iade edilmesi şeklinde mail atsınlar. Eğer buna rağmen iade olmaz ise ya doğrudan icra takibine geçebilirler ya da bu aldığımız mahkeme kararını emsal göstererek yine hakem heyetine başvuru yapabilirler.